Atlıyorum. Haydi bismillah. Canım benim gel. Senle beraber gidin. Oho. Hiçbir şey olmadı. Bir şey olmadı. Ama videoda bunu çekmeyeceğiz. Yani bunu yapmayacağız. Bu yalan olan bir şey yani. Bu videoda Brookhaven'da nasıl iyi karakterler yapılacak onu göstereceğim. İlk başta kız karakterlerine bakalım güzel olan. Vücudumuzu kız yapıyoruz. Bakın. Şimdi Brookhaven'a giriyoruz. Girdik. Evet. Girdik. Açılıyor. Açıldı. Hadi bakalım. Join sonra. Böyleyiz ya. Evet. Şimdi bakın. İlk başta göstereceğimiz çocuk karakterim. Yani böyle olabilirsiniz. Kendi nasıl yaptığımı göstereyim. Bakın saçlardan iniyorsunuz. Bu sarı yerden bakın. Şunu seçiyorsunuz. Yüzlerden de bakın burada zaten belli. Altlardan da şunu seçiyorsunuz. Bakın bunu. Ve boyunuzu full küçültüyorsunuz. Yani bu kadar. Şimdi ikinci anne karakterimize geçelim. Şimdi bak burada birazcık fazla ineceğiz saçlardan. Şöyle iniyoruz. Bakın burada. Burada küçük olan bir saç var. Birazcık küçük ama oyunda büyük. Boyumuzu en büyüğün bir küçüğü yapıyoruz. Yani bu kadar yapıyoruz. 9,5. Sonra kıyafetlerden şunu seçiyoruz. Bakın bu. Sonra şuradan şöyle şunu seçiyoruz.
Bakın anne karakterimiz böyle. Yani siz böyle de yapabilirsiniz yani. Ben karışmıyorum. Siz istediğinizi de yapabilirsiniz. Ben size karışmayacağım. Şimdi arkadaşlar veya biz bunları yapmayalım. Bir tane